Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Akşener'in gizli toplantısı ifşa oldu. Kılıçdaroğlu ağabeyim ama kazanamaz. C H P yirmi altıncı dönem milletvekili Barış Yarkadaş, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in gizli toplantısında C H P lideri Kılıçdaroğlu hakkında konuşmasını anlattı. Cumhurbaşkanı'nın belirleneceği iki bin yirmi üç seçimleri öncesi Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan olarak belirlenirken, Millet İttifakı hala aday karmaşası yaşamaya devam ediyor. Dün bir toplantı daha yapan C H P, İYİ Parti, S P, DEVA, G P, D P liderleri yine ortak aday açıklaması yapmadı. Adaylığını ilan etmesine rağmen altılı masada destek görmeyen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na bir kez daha kapılar kapatıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in kameralar önünde kesin bir söylemde bulunmasa da Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanabilecek aday olmadığını kapalı bir toplantıda dile getirdiği öne sürüldü. C H P yirmi altıncı dönem Milletvekili Barış Yarkadaş, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in adadaki temasları sırasında iş insanlarıyla gizli bir toplantı yaptığını aktardı. Yarkadaş, toplantıda bulunan bir dostundan içerik hakkında bilgi sahibi olduğunu öne sürdü. C H P'li Barış Yarkadaş, T V yüz ekranlarındaki programda şunları söyledi. Meral Akşener, Adana'da Bilge Yılmaz ve Ümit Özlale'nin de olduğu bir kapalı ekonomi toplantısı yaptı. Adana'nın önde gelen elli yakın iş insanı katıldı. Meral Hanım, sizden rica ediyorum basınla bilgi paylaşmayın diyor. Bir iş insanı arkadaşlarımla bu toplantının içeriğini konuştum. Meral Hanım'a Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? C H P ile aranızda gerginlik var mı sorusu yöneltiliyor. Kemal Bey benim ağabeyimdir. Ben Kemal Bey'i ağabeyim olarak görüyorum. Ben bu masayı bozdurtmayacağım. Biz kazanacak adayı halkın karşısına çıkartacağız. Sakın stres yapmayın diyor.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.